Daha konuşmaya devam edersen. Bu valla başım ağrıdı kanka.
Sen bu oyun, sen bu oyunda oyunları kullanıyor musun?
Çok, çok konuşuyorsun ama kanka, sesin çok geliyor bana. Oynarım kanka, sen merak etme bana.
Abi fark ettin mi böyle aa, mikrofonu ağzına dayıyormuş gibi geliyor bana ses.
Yok oğlum ya, uzakta telefon amına.
Harbiden mikrofon sanki ağzına dayıyor amına.
Bak şöyle.
Böyle mikrofon böyle ağzının içinde böyle bilerek sanki.
Abi ne yapayım, ayakları dizi, dizime kadar, telefonu dizime kadar ittireyim mi?
Bak telefonu burnunun dibinde tutma bak.
Bak,
Bak telefonu burnunun dibinde tutma, biraz uzakta tut.
bir.
Oğlum burnumun dibine değil amına koyayım ya, karnımın hizasında.
O zaman bağırma abi.
Kanka birazcık daha zor. Birazcık daha zorlarsak senin böyle nefes almanı duyacağız.
Baksana amına, öksürme sesim bile geliyor bana ya. Kafayı yiyeyim.
Ramazan öksürdü oğlum.
Ben öksürmedim bu arada.
Benim mikrofonum konuşmuyorken gıplaşıyor mu?
Evet.
Ben de sana gıplaştırayım o zaman ama.
Oy. Yanur.
Gerçi sen artı otuz yaş adamlardan hoşlanıyorsun ama.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Harbi amına koyayım.
<laughs> Arif destekledi beni.
Arif şu anda ne yapsam destekler zaten bana karşı.
<laughs> Harbi ama. <laughs>
<laughs>
Syndra'nın flash yok.
Syndra'nın mı?
Canlar.
Tabi oğlum.
Syndra'nın.
Tabi Ignite de yok.
Syndra'nın.
Tabi.
Tabi. Tabi tabi tabzara.
Tabi. Tabi.
Şu minyonu al da dalalım. üç level olacağız. Olamadık. Helal. Tamam dalabiliriz.
Buyurun.
üç leveliz.
Evet.
Bir takas girsek.
Attılar bin lira. Evet.
Evet, benim sesim gelmiyor mu?
Açıl.
Geliyor da. <laughs> Evet, bin lira attı. Yunus.
Lissandra beni baitliyor.
Dalabilir. Ya bana ne amına bait diyorsun seni ya of. Yani yok burada.
Ben resete gidiyorum.
Malphite base alıyor. Jarvan yukarıda.
Yok o bence deneme. Çünkü Jarvan bak orada.
Ya çok minyon birikti. Şunlara bir kessek var ya oyunlar biter. Böyle onu kesme. Keşke diğerine kesmeyeyim. Neyse buraya zittirip bas atalım.
Tamam.
Kanka ne yapıyorsun? Heyecana mı geldin?
Çıksam çıkardım elimde.
Tamam. Ramazan acı çekiyor.
Yo, ben gayet iyiyim. Adamla aynı oldum. Hiçbir sıkıntı yok.
dört saniye ultim geliyor, haberiniz olsun, geldi.
Minyona Q atacağım da önünde dursana Leon'un.
Çok ileridesiniz. Doğru söylüyor harbiden. Oradan nasıl adam gank atsın size?
Yani Samira Max Range'den Q atıyor sadece.
Oh. Abi sen de Max Max'ın içinden Q aç.
Ne mantıklı şey.
Ee, dostlar
Aga gank geldiği zaman söylesem çok. Reis gank geldiği zaman söylesem çok hoşuma gider.
Jarvan bendeydi, haberiniz olsun.
Hapşırıyor.
Jarvan yukarı tarafındaydı.
Bizim bir o solo kill attı adama.
Leona onlar minyonlar fazla. O lane'i de dondursana öyle, öyle dursun. Çok iyi olur.
Habasetim bitiyor. Şu kule golden alıp habaset almaya gidebilirim.
Lane öyle kalsın ama Samira şu an var ya diyor oyunu yavaş yavaş.
Size çok fantastik bir şey göstereceğim şimdi. İlk item Karabalta Darius.
Evet, biz onu yapıyorduk önceden.
Allah Allah.
Hareket, hareket hızı verdiği için. Adamları yakalamak daha rahat ol olması için.
Yok ya.
Hemen
Ben olsam serinin
Adamlar
onun arkasına hemen o
de çekerdim işte.
alakaya maydanoz bu arada kanka.
biz de onun arkasına hemen hab ondan sonra şey alıyorduk, filtre yakalıyorduk.
Leona tanklasana şu minyonları. <clears throat> Tamam şimdi Q attığında önünde dur. Minyon alamaz.
Ee, flash'ı yok arkadaşımızın.
Naut beni geçirtmiyor. Yok o çok dip. İttir ittir. İttir plate alam alamıyoruz.
Nasıl sikeyim ya?
Çıkalım ya plate değil zaten.
Ne?
Tamam. Vuralım da yıkamayacağız. Şu lane'i de itelim o zaman.
Dört tane aldım çünkü. Bağırma.
Hemen çıkalım.
Varus Ejder.
Varus ejder yok.
Canları sazları kan oldular.
Oğlum bu millet salak amına koyayım ya. Adam gitmiş sana çivili bitirmiş. Sen karşısındaki Twitch amına. Buzlarını diyor nasıl seni keser.
Gel oynarız oynarız oynarız.
Dümdüz oynarız bu arada, dümdüz. Hiç korkmadan. Leona gelmesi lazım ama Leona, Leona gelmesi lazım. Benim stun yememem lazım.
Alameti ben alıyorum.
Sandalye rence girecek. Sandalye rence girecek. Çık. Çık, sandalye rence girecek.
Ne kodumun Malphite ya.
Malphite oraya mı gelmiş amına koyayım? Vay gerizekalı.
Of!
Abi
Vay
Halis.
yeni mi? Yeni haberi oluyor abi.
gerizekalı.
Çocuğun yeni haberi oluyor.
Abi. <laughs> Abi çok iyi ya.
Abi günaydın ya.
Halis.
Abi thank you ya. Abi bir de gerizekalı diyor ya.
Oğlum Malphite bana vuruyormuş diyecektim Thomas'a.
Çok ya amına koyayım ya. Gerizekalı diyor ya. Çocuk alamet almış.
Allah Allah.
Oğlum alamet Darius niye alıyor?
Allah Allah.
Alamet Darius mu almış? Kim almış oğlum?
Ben aldım kanka.
Evet senin götüne sikeyim, niye fight'a gelmedin? Ya kaybetseydik orayı?
Bele Beleş alamet aldım amına koyayım.
Oğlum daha nasıl
Beleş
Adam base
kaybedeceksin?
alamet
attı.
Swain orada amına.
aldın.
Swain orada oğlum.
Beleş alamet aldın. Oğlum bedelleri vardı lan.
Ya abi lütfen sakin sakin olur musunuz lütfen?
Leona'yla ikimiz o yüzden öldük.
Diyorum ki orada adam
Oğlum sen alamet aldı ama sen siyor musun lan?
Ultim yok abi, olsun gene geliyorum. Gene de geliyorum. Ultim yok ama. Slowladım onu. Abi gelin blue, gelin blue, gelin blue abi. Enayi blue seni sevdim. Yer yutar yalarım. Leona blue stunlama gelsin bura.
yok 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 hayır hayır hayır.
Hı.
Bak.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Amına sikeyim ya.
Lane'e E atsana.
Nasıl gelebilirim kankam? Adamlar salmıyor ki.
Bunlar dönüp kesme ihtimali kaç? Abi nasıl değmedi o sana? Allah.
Abi item bitecek.
Camları sazlar
Öyle aldı.
<clears throat>
Ya bu ne amına koyayım?
Evet arkadaşlar geliyorum.
Amına koyayım bu ne?
Leona tuttuğun
Adamlar yirmi tane C C attı.
Zonya Zonya.
Harbi amına Zhonya alacağım bak. Ciddi ciddi direkt Zhonya alacağım. Normalde Rabadon'un olma taraftarıyım da. Of. Halit Samir'e dönmen lazım. Halit Samir'e ha Leon'a kesti onu. <laughs> Aa, çok iyi ya. Malphite'in çaresizlik A P derecine karşı.
çok güzel. Çok güzel, elinize sağlık.
Abi bu ne? Abi önüme bir el geliverdi ya.
V P.
Little Tempon fullken.
<laughs> Harbi mal amına koyayım.
Ama Varus nasıl taradı dostlar?
Güzeldi.
Ya ben hasarımı atıp öldüm ya. İki kere ulti patlattım da.
Abi şu benim build'e bir de troll diyorlar ya abi, kafayı yiyorum ya.
Abi saldırı hızı var işte amına. Eskisinden amına. Sadece Guinsoo'suz hali. Ama eskiden W'su vardı.
Ya hem mid'in farmını hem top'un farmını alan bir gay var karşınızda.
W'su da daha iyi.
Ha, öldüm ya.
Ama bizimkiler çok zorladınız kanka ya. Çok zorladınız ya.
Abi zorlamadık aslında. Neyse.
Yani çok içerideydiniz, o yüzden diyorum.
Sus ya.
Abi bir tane stun tutturabilirsem burayı temizleriz full. Enayi'ye bir tane Darius lazım ama bize yem olarak.
Yes. Shut the fuck up man.
Abi Güven'in nerf'i geldi ya. Çok merak ettim onu.
Oğlum ya cooldown'ın şeyini azaltmışlardır amına. Süresini uzatmışlardır. Ne, süre uzatmak da nerf.
Al abi, al abi.
Oyalayın yarıyorum diyor Ramazan.
Ha Malphite üstte lan.
Adamı ultiye kesip direkt ultiyi Samira'ya basacaktım. Çaldı amına koyayım. Çok iyi ya. Ulti hem ki hem ona hem ona ulti direkt spamladım biliyor musun?
Kardeşim.
Kessem onu da keseceğim çünkü ultiyle. Samira'yı da keseceğim, ölmeyeceğim. Amına koyayım, çalmaya ne kadar güzel oynuyorsun ya.
Kim ya?
Kardeşim ben otizmli Darius'un killlerini çalmaya bayılırım.
Vayne diye bir karakter. Ya shut the fuck up man.
Yeter ki bir otizmli Dari göreyim.
Abi ölmedim.
Ölmedi.
Adam beni bıraktı.
Kemik zırh, ke kemik zırh sayesinde ölmedin amına koyayım.
Kemik sırf değil abi. Kemik sırf girmedi.
Kemik zırh girdin amına koyayım. Patladı o, görmedim sanki.
Eee.
Oto atak bile atmadım lan çocuğa.
İyi ki atmadın yoksa ölürdün.
Allah Allah. Ben Civa'ya döneceğim ya.
Abi Rabadon bitti, Rabadon bitti, daha Rabadon almadım.
Leona öyle bir karakter ya.
Rabadon almam lazım. The papa.
Sal sal çık hadi çık.
Keselim dostum. Dostum benim ya. Kromp ister misin?
Kuram pisler misin? O sırada bizim bizim minyonlara çarpatan Halil.
Sana ne oğlum ya? Sana ne ya? Vallahi. Arif'le yan yanayken var ya.
Şurada mısın? Tam, tam burada mısın?
Abi gel şunları keselim ya Arif. İkimiz hepimiz tek.
Hepimiz te ikimiz hepimiz tek mi?
Aynen öyle.
<laughs> Türkçe öğretmenine tüküreyim kanka.
Yapış. Yakala onu. Of çocuğu nasıl tekledik lan?
Hehe. Çaldım.
Sakin ol oğlum.
Abi, abi, a, abi oraya gitmem lazım.
Benim burada troll diyenlere.
Acil bir idari durum var.
O bir ölse var ya ki hepsini kestim ben. Oy! Vur. Nice. Darius bir enç abi.
Abi tutamadım ki kimseyi. Flash attı bana.
Amına kule öldüm.
Çıkın çıkın.
Flash attılar bana.
Çıkın.
Çık çık çık.
Çıkın lan Samira girerse hepiniz tekler bak. Çık çık çık. Çık çık Viego çık. Ölsün.
Yok duymuyor ki.
Allah bunu. Nice oğlum. Viego tek attı.
Ah!
Ah be.
Ah!
Ç çaldı, çaldı diye öyle bir atladı ki amına koyayım.
Ona ne ne verme lan milletine ende.
Samira normalde Varus'un counter amına da işte.
Kaç kaç çık artık çık artık. Çık artık.
Senin tabi çelik yürekli Varus'u görünce adam yeniden geçti demek ki.
Çelik yürekli.
Sen bir ara amına Amouranth çivili falan alıyordun ona.
Amarant alacaktım da işte amınam çok işe yaramaz diye almadım. Aslında işe yarar.
Aaaa! Shut the fuck up man.
Viego Baron'a git. Viego Baron'a git.
Samira teklerim bu arada Samira'yı. Samira'yı teklerim bu arada. Dümdüz teklerim.
Bir blue al la. Viego bir blue al. Anam bitti ama.
Benim daha alamette attığım totem duruyor burada amına koyayım.
Abi Samira'yı tekliği vermişim ya. Nasıl oldu ben de anlamadım da. Bir E attım çocuk çocuk ölmüş.
Oğlum ben daha ne yapayım ya?
Samira hasarları değil bu adamlar.
Abi Varus build'im nasıl? Dostlar Varus build'im nasıl? Abi en
Mükemmel.
Ölümün dansı.
sevdiğim.
Bu arada çok iyi bu o. Yani Varus tank kassan bile vuran karakter.
Abi benim mahvolmuşa laf ediyorlar ya.
Tank kassan bile vuran karakter olduğu için.
Abi benim tank aslında vuran karakter. Abi onu fark etmeyeceğim.
Abi sokacağım ya.
Çık çık. Kafana kıracaklar şimdi.
Ben çıktım abi sokacağım. Kule öldüm amına. Mahmut bir otodan attı kule, alt, kule altında tekidim.
Abi bak bana bir tane odak yaptım adamı kesin direkt hayvan gibi can gelecek bana.
Kim oradaki? Oradaki kim?
Abi şu blue buff al ya. Anam bitip duruyor gidir.
Al alıyorum hadi.
Fazla.
Bakın gelin. Gel gel Sven gel.
<laughs> Ramazan'ın totemini bile alıyorum.
Tamam Sven. Sven gel Sven.
Tamam ben orada bir, bir milyon şeyini aldım. Wave'ini aldım. Aa. Leona'ya Leona'ya.
Tarıyorum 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 vur vur vur.
Tap mı vermişim ya?
Amlarına dayadım.
Abi Leona dedi. Dedi abi o yalayı yarıyorum dedi.
Oğlum bu ne?